Bak, Bakan Bey'in sözünü kesmek istemedim.
Yeni tesisler devam ediyor. Buyurun.
Ee, Sayın Bakanım, kıymetli bakan yardımcılarım, çok kıymetli bürokratlarımız, basınımızın güzide mensupları, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Sayın Bakan, aslında ben söz almayacaktım ama birkaç burada e, heyeti dinledikten sonra birkaç hususun altını çizmek için söz aldım. Özellikle bu bahis konusunda herkes bir şey söylüyor ama bence en önemli konu şu. Bu bin yirmi dört e, profesyonel futbolcu kardeşimizin e, bu işi nasıl yaptı? Yani talimatlara uyun e, diyor herkes ama bu talimatları biliyor mu futbolcu kardeşlerimiz? Yani bilinçli bir şekilde mi yaptı, bilinçsiz bir şekilde mi yaptı? Yani bu çocuklar bunun suç olduğunu dahi bence birçoğu bilmiyor ve alt lig, alt liglerde alt liglerde evet hanımefendi bir dinlerseniz ben açıklayacağım. Şöyle alt liglerde alt liglerde on altı yaşında, on beş yaşında oynayan futbolcular var. Süper Lig'de de var. Yani mesela bir milli takım oyuncumuz e, bu liste açıklandıktan sonra, kendisi yirmi yaşında, bu liste açıklandıktan sonra on altı yaşında üç kupon bahis oynuyor ve on altı yaşındayken bunun suç olduğunu bilmiyor. Yani söylemek istediğim şu. Şimdi bizim sporcu kardeşlerimize öncelikle bu eğitimi verilmesi gerekiyor. Yani tamam, sporcu e, amatörden başlıyor, profesyonel imza atıyor ama attığında, transfer olduğunda dahi sözleşmesinin ne olduğunu bilmiyor. Çünkü bir tane menajeri var. Menajer diyor ki buraya imza at, yıllık beş milyon T L para alacaksın. E, çocuk için çok iyi para, aylık dört yüz milyon para, dört yüz bin T L para yapar. Buradaki bürokratlardan, milletvekillerinden hepsinden üst düzeyde para kazanıyor. İmzayı atıyor. Ama burada önemli olan Sayın Bakan, bu çocukların böyle isimlerinin ortaya atılıp işte aileleri var, sevdikleri var, bu çocuklar emek vermişler. Yıpratılmasından ziyade kaldı ki hak mahrumiyeti cezası şu anlama gelmiyor. Yani bir çocuk kendi maçına bunu oynamadıysa bu şike anlamına gelmiyor. Dünya liglerini takip etmek için de bunu oynuyor. Ben bunu savunmak için söylemiyorum. Talimatları tabii ki bilmeliler ancak bunun eğitiminin verilmesinin bence çok kıymetli olduğunu söylüyorum. Yine söylüyorum, suçu on altı yaşında işlemiş ki bu çocuk, e, siz de daha iyi biliyorsunuz, futbolun içindesiniz Sayın Bakanım. E, bu çocukların nasıl yetiştiğini, işte altyapılarda nerelerden geçtiğini, hangi kamp dönemlerini yaşadığını, e, ailelerini, eğitim düzeylerini siz daha iyi biliyorsunuz. Onun için bence bu talimatlarla alakalı bu çocuklar bilinçlendirilmeli. Yani zaten e, Sabah Saffet abi de konuştu. Eğer e, biz üç bin sporcudan bin tanesi bunu oynadıysa Yani bu üçte bire tekabül eder. Çok büyük bir rakam. E kaldı ki yine söylüyorum, e, bunların çoğunun açıklaması şu: işte abi alt liglerdeyken o da arkadaşlarımız işte o da oynuyordu. Biz örnek veriyorum İngiltere Premier Ligi'ni takip ediyorduk ve oynuyorduk diyorlar. O liglere oynuyorlar ve maçları takip etmek için de yapıyorlar. Yine söylüyorum, savunmak için değil ama bu psikolojiyi de bilmemiz gerekiyor Sayın Bakan. Kaldı ki bu bu zamana kadar yapılmayan bir şey. Eğer son beş yıl sorgulanıyorsa bu zamana kadar Türkiye Futbol Federasyonu bunu neden yapmaz? Bugün yapılan Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yapılan şey doğrudur. O zaman bunu o zaman bunu bir her senenin başında, her transfer döneminin başında sorgulamamız gerekiyor. Başka bir şey, on altı yaşındaki çocuk bu resmi sitelere girip T C kimlik numarasını verip bir profesyonel futbolcu buralara nasıl üye olabiliyor? Yani on altı yaşında çocuk bunu nasıl oynayabiliyor? Bu siteler bunu nasıl kabul ediyor? E bunun da sorgulanması gerekiyor. Futbol Federasyonu'ndan T C Futbol Federasyonu'ndan T C kimlik numaraları, yani şöyle, bunlar bulunurken Sayın Bakan bir savcılık aşamasında falan bulunmadı.
Olamıyor vekilim, başkasının ismiyle oynuyor.
İşte yazıldı bildiğim kadarıyla işte misli nokta com'a, tuttur nokta com'a, nesine, şuraya buraya yazıldı. T C kimlik numaraları sorgulandı ve çıktı. bin yirmi dört çocuğun hepsi kendi T C kimlik numarasıyla birlikte buraya üye olmuş. Yani bir Digiturk'e nasıl üye oluyorsanız maç izlemek için buraya da üye olmuşlar. Gizli saklı bir şey yok. Ama sorgulanması gereken şey şu: profesyonel futbolcuyu buraya nasıl üye yapabiliyoruz? O zaman Türkiye Futbol Federasyonu buradaki sitelere bir kota koyacak. Diyecek ki bunlar sporcudur, profesyoneldir, buralarda oynayamaz. Yani o T C'ye girdiği zaman oynayamayacak. Asıl daha olan, daha kötü olan şey bu, zaten bu çocuklar kendi T C kimlik numaralarına girmişler. Bunun suç olduğunu bilseler bence yapmazlar. Ancak daha kötüsü şu. Evet. Başkanım on dakika falan var. Sizden üç dakika rica ettim ama konu önemli olduğu için Orhan Bey de hakkını versin. Şunun için söylüyorum. Burada önemli olan şey şu. Bunlar zaten kendi T C kimlik numarasını vermiş, girmiş ve bilinçli olduklarını düşünmüyorum. Ancak yasal olmayan bahis sitelerinin kontrol edilmesi ve kimlerin bu iş üzerinden para kazandığını bizim hep birlikte e, toplum olarak, ülke olarak tespit etmemiz gerekiyor Sayın Bakanım. Bu birinci husus. İkinci husus, Sayın Bakanım, şimdi bu çocuklara ceza verildi ve bugün açıklandı. Takip etmişsinizdir. Bu cezalar maç sayıları üzerinden verildi. Yani kimine kırk beş gün verildi. Kaldı ki üç ay ile on iki ay arasıydı. kırk beş güne indirildi yönetim kurulu kararıyla. Kimine kırk beş gün verildi. En fazla verilen futbolcu kardeşimize de on iki ay verildi. Ve maç sayılarına göre verildi. Doğru, sekiz bin maç oynayan futbolcu kardeşimiz var. Bunlara da on iki ay hak mahrumiyet cezası verildi. Kaldı ki bu geleceğiyle alakalı Kariyeriyle alakalı kötü müdür? Evet kötüdür ama kırk beş gün sonra, üç ay sonra futbol hayatına döner mi? Döner. Hak mahrumiyeti cezası demek bir çocuğun şike yaptığı anlamına da gelmez. Bunun da altını çizmek istiyorum. Toplumda bunun da böyle bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu sporcular kolay yetişmiyor Sayın Bakan. Ve bunların birçoğu da alt liglerde, alt gruplarda milli sporcu Sayın Bakan. Yani burada temel sorun sadece yetenekle bu iş olmuyor Sayın Bakan. Bunun eğitiminin verilmesi gerekiyor. Eğitim verilmesi gerekiyorken de şöyle, biz birebir de sizinle konuştuğumuz için söylüyorum. Futbolun içinden gelen bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Diyorum ki biz bu eğitimle futbolu entegre etmek zorundayız. Yani çocuk futbolcu mu olacak? Basketbolcu mu olacak? Voleybolcu mu olacak? Bunun yanında iyi bir eğitim alabilecek mi? Bunun ikisini entegre etmek durumundayız. Entegre şu ana kadar edebildik mi derseniz, inanın Sayın Bakanım, tercih yapmak durumunda bırakılıyor. Nasıl? Devam zorunluluğu var. Bazı üniversitelerde ve bölümlerde. Devam zorunluluğu olduğu için muafiyet talep ediyorsunuz, vermiyorlar. Okul donduruluyor. yedi yıl süresi var. Bu yedi yıl içerisinde üniversiteyi bitirin şartı var. E bu yedi yıl milli sporcuya, profesyonel sporcudan düşün diyoruz. Yapmıyorlar. E dolayısıyla bu çocukların iyi bir eğitim alması için de bunların Sayın Bakanım düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Kayseri'yle ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum Sayın Bakanım. Şimdi Erdemlerimizle varız diye, Erva diye bir spor kulübü kuruldu. Valilik tarafından sizin desteklerinizle. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Şu anda sekiz yaş ve on yedi yaş arasında altmış iki şube ve yirmi yedi branşta Sayın Bakanım on altı bin sporcumuz var. Size çok teşekkür ediyoruz. İşte herkesin bahsettiği gibi bu kötü alışkanlıklardan kurtulma adına çok ciddi bir şey desteklerinizin devam etmesini de buradan talep ediyorum. Başta siz olmak üzere bütün bürokratlarınıza, Valimiz Gökmen Çiçek'e de bu konudan dolayı ayrıyeten bahseden teşekkür ediyorum. Bunun yanında Sayın Bakanım beş bin sporcu da amatör spor kulüplerimizde var Kayseri'de. Lisanslı sporcu bunlar. Ve buralara vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Herkes de çok memnun. Ben Cumhur İttifakı'nın bir milletvekili olarak söylemiyorum. Sporu seven birisi olarak söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Diğer konuda Sayın Bakan, bizim iki tane profesyonel futbol kulübümüz var Kayseri'de. Birisi Süper Lig'de, birisi üçüncü Lig'de. Bir tane de kadın profesyonel basketbol takımımız var Süper Lig'de. E, buralara olan ilgi ve alakayı gördükten sonra, toplumun ilgi ve alakasını gördükten sonra hakikaten e, yine sizin nezdinizde Gençlik Spor İl Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Buralara yapmış olduğunuz destekler, katkılar inanın çok kıymetli. Allah sizden razı olsun diyorum. Onun dışında onun dışında Bir konu daha var ama Mehmet Muş Bakanıma söz verdim az konuşacağım diye. Ee, Sayın Bakanım şöyle, ben bir konunun daha altını çizmeye çalışıyorum. Türkiye'de futbol kulüplerinde özellikle futbola ilgi çok olduğu için söylüyorum. yüzde seksen seksen beş oranında ilk yüz kırk tane profesyonel e, spor futbol kulübümüz var. Yani Süper Lig, Süper Lig, işte F T T, bir, e, iki B ve üçüncü Lig olmak üzere yüz kırk tane futbol kulübümüz var. Ortalama bunların ikişer tane tribün lideri vardır. Sayın Bakanım. Bu da Türkiye'de iki yüz seksen kişi yapar. Bilemediniz üç yüz kişi yapar. Şahıs bazında söylüyorum. Benim sizden ricam bu üç yüz kişiyle bir çalıştay yapmanız. Bunların da psikolojilerini anlamamız açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bitiriyorum başkanım. Çünkü bu arkadaşlar tribünleri yönetiyor Sayın Bakanım. Tribünlerdeki algıyı yönetiyorlar. Bu arkadaşların taleplerini dinlerseniz, bu arkadaşların e, oralarda kitleleri yönettikleri için çok ciddi bir kitleleri var. Bu arkadaşları bir dinlerseniz, bir çalıştay yaparsanız e, bence ülke futboluna fayda sağlayacağını düşünüyorum. iki bin yirmi altı yılı bütçemizin hayırlara vesile olmasını diyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Yiğit.